AI Haber kanalına hoş geldiniz. Databricks, gelişmiş üretken yapay zeka yetenekleri sunmak için Amazon Web Services ile ortaklığını güçlendiriyor. Databricks, Mosaic AI ile oluşturulan özel modellerin geliştirilmesini hızlandırmak için Amazon Web Services Trainium AI çiplerini kullanacak. Veri ve AI şirketi Databricks, bugün Amazon Web Services'te Databricks Mosaic AI ile oluşturulan özel modellerin geliştirilmesini hızlandırmak için Amazon Web Services ile stratejik bir işbirliği anlaşması duyurdu. Databricks, Amazon Web Services'de Mosaic AI model eğitimi ve hizmet yeteneklerini desteklemek için tercih edilen AI çipi olarak Amazon Web Services Trainium çiplerinden yararlanacak. Ortak müşteriler, Amazon Web Services'nin ölçeği, performansı ve güvenliğiyle desteklenen özel verilerinde büyük dil modellerini önceden eğitmek, ince ayar yapmak, artırmak ve hizmet vermek için Mosaic AI'dan yararlanabilir. Genişletilen ortaklık ayrıca Amazon Web Services Marketplace'te Databricks için yeni entegrasyonlar içerecek. Şimdi haberin detaylarına geçelim.
Databricks ve Amazon Web Services özelleştirilmiş üretim kalitesinde üretken AI uygulamalarına güç veriyor. İşbirliği, Mosaic AI Model Serving'i içeren Databricks'in yeni genişletilmiş Mosaic AI yetenekleri üzerine kuruludur. Mosaic AI Model Serving, Amazon Bedrock aracılığıyla sunulan geniş model yelpazesi dahil olmak üzere çeşitli model sağlayıcılarını desteklemek üzere tasarlanmıştır. Müşteriler ayrıca yüksek performanslı, uygun maliyetli Amazon Web Services Trainium yongalarını kullanarak düşük bir maliyetle Mosaic AI üzerinde model eğitimini ölçeklendirebilir. Databricks ve Amazon Web Services birlikte binlerce ortak müşterinin verileri veya fikri mülkiyetleri üzerindeki kontrollerinden ödün vermeden yüksek kaliteli, özelleştirilmiş AI uygulamaları oluşturmasını, dağıtmasını ve izlemesini mümkün kılacaktır. Üretici AI her sektörü altüst ediyor ve bir şirketin verileri nihayetinde rekabet avantajı olacak. Amazon Web Services ile işbirliğimizi güçlendirmek, müşterilerimize eşsiz ölçek ve fiyat performans sağlamamızı sağlıyor. Böylece kendi üretici AI uygulamalarını daha hızlı bir şekilde pazara sunabiliyorlar diyor Databricks'in kurucu ortağı ve CEO'su Ali Ghodsi. Amazon Web Services CEO'su Matt Garman, Databricks ile işbirliğimiz müşterilerin üretken AI kullanarak verilerinden gerçek değer elde etme potansiyelini açığa çıkarıyor dedi. Amazon Web Services Trainium'u Mosaic AI'ya güç sağlamak için kullanarak Databricks, müşterilerin sektörleri veya kullanım durumları ne olursa olsun analitik iş akışlarının üzerine üretken AI uygulamaları oluşturmalarını ve dağıtmalarını uygun maliyetli hale getirecek. Bu güçlü kombinasyon her ölçekteki işletmenin verilerinden değerli içgörüler elde etmesini sağlayarak müşterilerin işletmeleri için gerçekten en önemli olana odaklanarak daha hızlı yenilik yapmalarına yardımcı olacak. Genişletilmiş Databricks ve Amazon Web Services pazara giriş ortaklığı ve ortak teklifler. Bu anlaşma, Databricks ile ilk bulut ortağı olan Amazon Web Services arasındaki uzun süreli ilişkiye dayanmaktadır. Databricks'in Amazon Web Services işi kısmen Amazon Web Services Marketplace tarafından desteklenen ve toplam sözleşme değerinin son 2 yılda yıllık bazda iki katına çıktığı 1 milyar dolarlık bir çalışma oranını çoktan aştı. Bu ilişkinin bir parçası olarak Databricks ve Amazon Web Services müşterileri desteklemek için ürün yeteneklerine ve programlarına yatırım yapmaya devam edecek. Özel model optimizasyonu ve gelişmiş güvenlik, Databricks ve Amazon Web Services LLM'leri eğitmek ve çalıştırmak için maliyeti ve performansı iyileştirmek amacıyla Amazon Web Services Trainium yongalarını kullanarak Mosaic AI ile oluşturulan özel modellerin geliştirilmesinde işbirliği yapacaktır. Amazon Web Services Trainium, bulut tabanlı iş yükleri için yüksek performans, kullanılabilirlik, gizlilik ve güvenlik sağlamak üzere tasarlanmış bir donanım ve yazılım bileşenleri koleksiyonu olan Amazon Web Services Nitro sistemden yararlanır. Üretken yapay zeka için göç ve modernizasyon, Databricks ve Amazon Web Services, şirket içi veri merkezlerinde çalışan veri alanlarını Amazon Web Services'ye taşımak ve veri platformlarının modernizasyonunu hızlandırmak için sistem entegratörü SI ortaklarıyla birlikte çalışacak. Özelleştirilmiş sektör çözümleri ve hızlandırıcılar, medya ve eğlence ile finansal hizmetler gibi sektörlerde üretken yapay zekaya olan talep arttıkça Databricks ve Amazon Web Services, müşterilerin kuruluşlarındaki zorlukları çözmelerine ve inovasyonu yönlendirmelerine yardımcı olan ortak sektör çözümleri geliştirmeye devam edecek. Gelişmiş kullanım kolaylığı, iki şirket Amazon Web Services Marketplace'teki yeni entegrasyonlar aracılığıyla müşterilerinin Databricks'i Amazon Web Services'te benimsemesini ve çalıştırmasını kolaylaştırıyor. Bu entegrasyonlar arasında basitleştirilmiş katılım ve yapılandırma ile Amazon Web Services tarafından desteklenen sunucusuz bilgi işlem yer alıyor. Ortak üretken yapay zeka pazara giriş programları, Databricks, SI ortaklarıyla birlikte müşterilerin Amazon Web Services üzerinde Databricks ile optimize edilebilecek üretken yapay zeka iş yüklerini ve şirket içi geçişleri belirlemelerine yardımcı olmak için teknik çözümler ve uygulama kaynakları oluşturacak. Ortak pazarlama girişimlerini genişletme, Databricks ve Amazon Web Services, Her şirketin amiral gemisi endüstri etkinlikleri de dahil olmak üzere stratejik ortak pazarlama programlarına yatırım yapmaya devam edecektir. Bu çalışma, müşterilerin üretken AI çözümlerini prototiplemelerine olanak sağlamak için tasarlanmış ortak markalı teknik kaynakları ve geliştirici odaklı etkinlikleri de içerecektir. Ortak müşteri başarısına sürekli bağlılık SCA, Databricks'in Amazon Web Services'ye olan bağlılığını ve her iki şirketin Block, Rivian ve Sega gibi ortak müşterilere iş değeri sağlama konusundaki ortak odağını vurguluyor. Sega'da hedefimiz, milyonlarca müşterimizin daha fazlası için geri gelmesini sağlayacak kişiselleştirilmiş bir oyun deneyimi sunmaktır. Bunu yapmak için içgörüleri müşterilerimizin seveceği yeni özelliklere dönüştürmemize yardımcı olmak için verilerimizi hem işleyebilen hem de kullanabilen birleşik bir veri platformuna ihtiyacımız olduğunu biliyorduk, diyor Sega Avrupa CTO'su Stuart Wright. Üretici yapay zekanın hızlı entegrasyonu, video oyunu geliştirme, yayınlama ve yaratıcı süreçte inovasyonu hızlandırmak için muazzam bir potansiyele sahip. Amazon Web Services ve Databricks arasındaki işbirliği daha iyi bir oyun deneyimi oluşturmak, marka sadakatini artırmak ve topluluğumuzu büyütmek için ihtiyaç duyduğumuz model seçimini, ölçeklenebilirliği, güvenliği ve fiyat performansı sağlıyor. Databricks veri zekası platformu Amazon Web Services'te mevcuttur ve Amazon Web Services, GovCloud'daki bulut hizmetleri için FedRAMP yüksek kurum işletme yetkisini elde etmiştir. Haberlerin devam etmesini ve daha fazla güncel habere ulaşmayı istiyorsanız kanalı takipte kalın ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Unutmayın, güncel kalın.